Merhum vekilimiz Sayın Hasan Polatkan, Hasan Polatkan'ın memleketinden saygılarımı sunarken Türk milletinin demokrasi şehitlerini bir kez daha saygı ve rahmetle anıyorum. Ayrıca Demokrat Parti bayrağı altında milletimiz, Türkiye'miz, şehrimiz için mücadele etmiş, emek vermiş, halen emek veren tüm partilere, tüm demokratlara teşekkür ederim. Ben Erdinç Bolcan. elli beş yaşındayım. Kamuda ve özelde görevler aldım, yöneticilikler yaptım. Ama her şeyden önce, her şeyden önce belirtmek isterim ki Eskişehirli olmaktan, Hasan Polatkan'ın hemşerisi olmaktan ve bir Demokrat Partili olmaktan gurur duyuyorum. Çok kıymetli delegeler, çok kıymetli misafirlerimiz, bu seçimler bir bayrak yarışıdır. Bizim amacımız Demokrat Parti'nin ruhu ile demokrasi, adalet, eşitlik ilkeleri doğrultusunda çok çalışarak Demokrat Parti'nin Eskişehir'de Tepebaşı'nda bayrağını yükseltmek olacaktır. Tarım, sanayi, ekonomi alanındaki reformlarıyla köylünün, işçinin ve ülkemizin uyanışına sembol olmuş Demokrat Parti'nin şanlı tarihi bizim yolumuzu aydınlatıyor. Ancak daha önce adaylık konuşmamda belirttiğim gibi sadece dikiz aynasına bakarak ileri gitmemiz mümkün değildir. Bugün Ankara'da bir devrin şahlandığını görüyoruz. Bugün Ankara merkezli Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal, Milletvekilimiz Sayın Cemal Enginyurt, e, parti politika başkanlıkları, hukukçularımız, ekonomistlerimiz, siyasetçilerimiz Türkiye'nin gündemini belirleyen birçok projelere imza atıyorlar ve Türkiye'de gündem oluşturuyorlar. Şimdi söz söyleme sırası Anadolu'da, şimdi söz söyleme sırası Eskişehir'de, şimdi söz söyleme sırası Tepebaşı'nda. Şimdi zaman proje üretme zamanıdır. Bizler bu misyonu, bu görevi asla ve asla güç ve sıfat için talep etmiyoruz. Bizim çocuklarımıza yaşanabilir bir ülke, bir şehir borcumuz var. Bu sorumluluğun bilinciyle sadece doğruları savunmak, yanlışların, haksızlıkların karşısında durmak bizim tek ilkemiz olacaktır. Bu yürüyüşümüzle Mustafa Kemal Atatürk'ün adını her daim yüksek sesle telaffuz etmekten imtina etmeyeceğiz. Onun aydınlık yurdundan, ilkelerinden asla ve asla ayrılmayacağız. Sayın Hazirun, çok değerli misafirlerimiz, sözlerimi bitirmeden önce şahsım ve yönetim kurulum adına sizlere saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.